Fehmi Hoca ile İngilizce kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir eğitim videosuyla karşınızdayız. Bugünkü videomuzun konusu İngilizce'de düzensiz fiiller, irregular verbs. Bunların sırasıyla arkadaşlar okunuşlarını, Türkçe anlamlarını vereceğim ve her düzensiz fiili bir cümle içerisinde e, kullanacağım. E, umarım faydalı olur. İsterseniz e, hemen dersimize başlayalım. Be, was, were, been, olmak. I will be a doctor after I graduate university. Üniversiteden mezun olduktan sonra doktor olacağım. Beat, beat, beaten, dövmek, yenmek. A C Milan beat Real Madrid last week. Milan takımı geçen hafta Real Madrid'i yendi. Begin, began, begun, başlamak. It began to rain yesterday when we were at the cinema. Dün biz sinemadayken yağmur yağmaya başladı. Bend, bent, bent, eğmek, bükmek. Alex bent the spoon. Alex kaşığı büktü. Bite, bit, bitten, ısırmak. The dog has bitten the child. Köpek çocuğu ısırdı. Bleed, bled, bled, kanamak. My nose has just bled. Az önce burnum kanadı. Blow, blew, blown, üflemek. Happy birthday. Blow out the candles. Nice yıllara doğum günün kutlu olsun. Mumları üfle. Break, broke, broken, kırmak. Mike has broken the window. Mike pencereyi kırdı.
Bring, brought, brought. Getirmek. I brought these flowers for you. Bu çiçekleri sana getirdim. Bu çiçekleri size getirdim. Build, built, built. İnşa etmek. They have built a big building here. Onlar buraya büyük bir bina inşa ettiler. Buy, bought, bought. Satın almak. My father bought a new car last year. Babam geçen sene yeni bir araba aldı. Babam geçen sene yeni bir araba satın aldı. Catch, caught, caught. Yakalamak. The cat has just caught a mouse. Kedi az önce bir fare yakaladı. Choose, chose, chosen. Seçmek. Melissa has chosen a different color. Melissa farklı bir renk seçti. Come, came, come. Gelmek. Tina hasn't come yet. Tina henüz gelmedi. Dig, dug, dug. Kazmak. The children have dug a hole. Çocuklar bir çukur kazdı. Do, did, done. Yapmak. Have you done your homework? Ev ödevini yaptın mı? Ev ödevinizi yaptınız mı? Draw, drew, drawn. Çizmek. Can you draw a picture well? İyi resim çizebilir misin?
Drive, drove, driven. Araba sürmek. I didn't drive to work yesterday. Dün işe arabayla gitmedim. Drink, drank, drunk. İçmek. I haven't drunk tea, for it is too cold. Çayı içmedim. Çünkü çok soğuk. Eat, ate, eaten. Yemek. Have you ever eaten a pineapple? Sen hiç ananas yedin mi? Siz hiç ananas yediniz mi? Fall, fell, fallen. Düşmek. Tom has fallen off the bike. Tom bisikletten düştü. Feed, fed, fed. Beslemek. Have you ever fed a pet at home? Hiç evde evcil hayvan besledin mi? Feel, felt, felt. Hissetmek. What do you feel? Ne hissediyorsun? Fight, fought, fought. Dövüşmek. Don't fight with anybody. Kimseyle dövüşme. Flee, fled, fled. Firar etmek. Two prisoners have fled. İki mahkum firar etti. Fly, flew, flown. Uçmak. Which animal can't fly? Hangi hayvan uçamaz? Forbid, forbade, forbidden. Yasaklamak. The United States of America has forbidden flights to Asian countries. Amerika Birleşik Devletleri Asya ülkelerine uçuşları yasakladı.
Feel, felt, felt. Hissetmek. What do you feel? Ne hissediyorsun? Forget, forgot, forgotten. Unutmak. I have forgotten to take my keys. Anahtarlarımı almayı unutmuşum. Forgive, forgave, forgiven. Affetmek. My friend Bob has never forgiven me. Arkadaşım Bob beni hiç affetmedi. Freeze, froze, frozen. Donmak. The lake has frozen. Göl dondu. Give, gave, given. Vermek. I have given apples for the children. Çocuklara elma verdim. Go, went, gone. Gitmek. Where did you go last night? Dün gece nereye gittin? Grow, grew, grown. Yetiştirmek. The apples are grown in Amasya. Elmalar Amasya'da yetiştirilir. Hang, hung, hung. Asmak. Mary has hung the clothes. Mary çamaşırları astı. Have, had, had. Sahip olmak. I have never had a cat. Benim hiç kedim olmadı. Ben hiç kediye sahip olmadım. Hear, heard, heard. Duymak. I cannot hear anything. Hiçbir şey duyamıyorum. Hide, Hid, hidden. Saklanmak. Where did you hide last night? Dün gece nereye saklandın? Hurt, hurt, hurt. İncitmek. Do not hurt the street animals. Sokak hayvanlarını incitmeyin. Keep, kept, kept. Muhafaza etmek. Keep my books in your room. Kitaplarımı odanda muhafaza et. Know, knew, known. Bilmek. Do you know this man? Bu adamı biliyor musun? Bu adamı tanıyor musun? Lay, laid, laid. Uzanmak. They have laid under the tree. Onlar ağacın altında uzandılar. Leave, left, left. Terk etmek. Betty has left Tony. Betty Tony'yi terk etti. Lend, lent, lent. Ödünç vermek. Can you lend me some money? Bana biraz para ödünç verebilir misin? Lose, lost, lost. Kaybetmek. I have lost my wallet. Cüzdanımı kaybettim. Make, made, made. Yapmak. Have you ever made cake? Sen hiç kek yaptın mı? Mean, meant, meant. Anlamına gelmek. What does this word mean? Bu kelime ne anlama geliyor?
Meet, met, met. Buluşmak, görüşmek. Did you meet Mary last night? Dün gece Mary ile buluştun mu? Dün gece Mary ile görüştün mü? Pay, paid, paid. Ödemek. Have you paid the bills? Faturaları ödedin mi? Read, read, read. Okumak. Have you read this book before? Bu kitabı daha önce okudun mu? Ride, rode, ridden. Binmek, sürmek. Have you ever ridden a bike? Hiç bisiklet sürdün mü? Hiç bisiklete bindin mi? Ring, rang, rung. Çalmak, telefon veya zil. The telephone is ringing. Telefon çalıyor. Run, ran, run. Koşmak. Can you run very fast? Çok hızlı koşabilir misin? Say, said, said. Demek, söylemek. I have never said such a thing. Ben böyle bir şey söylemedim. See, saw, seen. Görmek. Have you ever seen a rainbow? Sen hiç gökkuşağı gördün mü? Sell, sold, sold. Satmak. I sold my car last month. Geçen ay arabamı sattım. Send, sent, sent. Göndermek. When did you send the letters? Mektupları ne zaman gönderdin? Sing, sang, sung. Şarkı söylemek. Can you sing a song well? İyi şarkı söyleyebilir misin?
Sit, sat, sat. Oturmak. Linda has sat on the chair. Linda sandalyenin üzerine oturdu. Sleep, slept, slept. Uyumak. I didn't sleep well last night. Dün gece iyi uyumadım. Speak, spoke, spoken. Konuşmak. I can't speak Chinese. Ben Çince konuşamam. Spend, spent, spent. Harcamak. I have spent my holiday in the village. Tatilimi köyde geçirdim. Swim, swam, swam. Yüzmek. John cannot swim well. John iyi yüzemez. Take, took, taken. Almak, götürmek. I took the children to the zoo yesterday. Dün çocukları hayvanat bahçesine götürdüm. Teach, taught, taught. Öğretmek. Can you teach me English? Bana İngilizce öğretebilir misiniz? Tear, tore, torn. Yırtmak. Derek has torn my book. Derek kitabımı yırttı. Tell, told, told. Anlatmak. Have you told this matter anybody? Bu konudan herhangi birisine bahsettin mi? Bu konuyu herhangi birisine anlattın mı? Think, thought, thought. Düşünmek.
Where did you go last night? Dün gece nereye gittin? Throw, threw, thrown. Atmak, fırlatmak. Tom has thrown a stone to the bird. Tom kuşa taş attı. Tom kuşa taş fırlattı. Understand, understood, understood. Anlamak. We have understood this subject very well. Biz bu konuyu çok iyi anladık. Wake, woke, woken. Uyanmak. When did you wake up? Ne zaman uyandın? Wear, wore, worn. Giymek. The students haven't worn school uniform. Öğrenciler okul formalarını giymemişler. Öğrenciler okul formasını giymediler. Win, won, won. Kazanmak. Galatasaray has won the match. Galatasaray maçı kazandı. Write, wrote, written. Yazmak. Adam has written his name on the board. Adam tahtaya adını yazdı. Adam ismini tahtaya yazdı. Weep, wept, wept. Ağlamak. Mary has wept because she has failed in the test. Mary ağladı. Çünkü sınavdan başarısız oldu. Mary ağladı. Çünkü sınavdan kaldı.
Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Ee, İnşallah faydalı bir ders olmuştur. Bu fiilleri e, ezberlediğiniz zaman, ki bu her zaman karşımıza çıkar. Dediğim gibi perfect yapıların ve e, passive voice'ların tamamında, e, hepsinde her yerde karşınıza çıkar. E, dolayısıyla bunları e, ezberleyip e, kalıcı bir hale getirmek için bol bol e, pratik yapmamız gerekir. Cümle içerisinde sizler de farklı şekillerde kullanmaya çalışın. E, böylece bilginizi geliştirin. Her ve gün e, bilginizi arttırın. Özellikle İngilizce seviyenize uygun kitaplar okumanızı e, hepinize tavsiye ediyorum. Evet, e, hepinize e, iyi öğrenmeler e, diliyorum. Sınavlarınızda, derslerinizde, e, eğitiminize hepinize başarılar diliyorum. Daha sonraki videolarda yine görüşmek üzere, birlikte olmak üzere. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a ısmarladık arkadaşlar.